ELAZIĞ'IN da aralarında bulunduğu on bir il için kredi garanti kurumlarına sağlanan hazine desteğine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
Kredi garanti kurumlarına sağlanan hazine desteğine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre altı Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen ELAZIĞ'IN da aralarında bulunduğu on bir il ve Sivas'ın Gürün ilçesindeki yararlanıcıların Sosyal Güvenlik Kurumu'na vadesi geçmiş borcunun olmaması veya borcu olması durumunda ise bu borcun kurum tarafından hazine desteği ile kefalet sağlanan krediden, borcun kredinin yüzde yirmisini aşmaması şartıyla öncelikli olarak ödenmesi veya söz konusu borcun yeniden yapılandırılmış olması ve yapılandırmanın bozulmamış olması şartı bir Nisan iki bin yirmi dörde kadar aranmayacak. Ayrıca yararlanıcıların altı Şubat'tan önce kefalet verilmiş kredilerinin bir Nisan iki bin yirmi dörde kadar yeniden vadelendirilmesi veya yapılandırılması işlemlerinde ödemesiz süreler altı ay uzatıldı.